Merhaba arkadaşlar, AUTOFENOMEN kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarıma hoş geldiniz. Araçlarımıza gizli özellik ve donanım eklemeye devam ediyoruz. Bugünkü aracımız 2016 model Ford Focus Titanium paket. Bu aracımıza bazı özellikler ekledik. Aracımızda navigasyon ve geri görüş kamerası yoktu. Onların eklemesini yaptık. Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi önce kameramızı göstereyim. Aracımıza universal hareket çizgili geri görüş kamerası montajı yaptık. Aracımız bagaj butonuyla beraber kamera kullandık. Şöyle aracımızın içine geçiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, aracımızda navigasyon aktif. Aktif durumda çalışıyor. Gösterge ekranımıza pusulayı ekledik. Ve artık geri görüş kameramızın montajını yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, geri görüş kameramız gayet net bir şekilde görüntü veriyor ve açısı da gayet iyi. Hareket çizgilerimiz universaldır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çizgilerimiz aracın hareket ettiği yere göre hareket etmekte gördüğünüz gibi. Park sensörlerimiz aynı şekilde devrede. Yaptığımız işlemler bu şekilde arkadaşlar. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu işlemleri yaptırmak isteyen arkadaşlar kanalımdaki numaramdan bana ulaşabilir. Ayrıca aracımıza gizli özellikleri de aktif ettik. Onlar nedir? Kapılarınıza duyarlı kilitlenmesi, 120 km hız uyarısı, ani frende dörtlerin yanması, pusula, Sync 2 kapandığında tarih saat. Bu özellikleri de aracımıza ekleyebiliriz. Kanalımı izlediğiniz için teşekkürler.